Fatih Sultan Mehmet şunun da farkında. Yani son derece zeki ve okumayı seven birisi. Uzun bir hazırlık dönem. Peki babası gibi o da yani içkiyi, sefayı seviyor yok. mu? Yok. Fatih'in içkisi yoktur. İçkisi yok. Yani iç, içki içen padişahlar var. Biz onları şöyle. Hatta sarayında içki içen e, Melih'iydi galiba yanlış hatırlamıyorsam. Şairi içki içiyor diye sürdürmüştür sarayda. Yani Biraz mesela e, şeyi vardır yani Fatih öyle e, mesela bazı padişahlarda vardır. Bunu söylediğiniz zaman da niye iş geçiyor diyor. Dördüncü Murat içer şimdi. Dördüncü Murat'ın mesela biliyorsun iş geçtiğine dair diyorlar. Hiçbir şey yok. Ya Evliya Çelebi anlatıyor. Evliya Çelebi. Okumadım bilmiyorum. Murat Bey kafanız odun mu düştü? Ben okumadım. Allah Allah. <laughs> Herkesin ağzından <laughs> bal Seyircilerimiz de deminden beri gönderiyorlar. Ee, Selin Hanım kafayı takmış nasıl der? Bu da kalkmış. Neye odun takmış? evet. takmış. Kendileri... Evet Günder yayınlaymış affedersiniz. Hayır, Ankara bir 1963. Bir seyircimiz. Darbe hükümet sanatı Evet mu? Murat Bey göndermiş. Davi hükümet sanatı yazar. Kurzio Malaparte. Çevirmen Cavit Yamaç. Murat Bey. Yayıncı Günder yayınları basım yeri Ankara 1963. 205 sayfa artı 27 sayfa giriş. Evet. Murat Bey. Yes. Ben sadece son sözü söylemek istiyorum. Kafayı takmış derim. Çünkü kafayı takmak da bir terimdir. Ee, i̇nsanlar münasip bulduklarını dilerlerse bir liste yapsınlar. Ona göre konuşalım. Çok kibar söylüyorsunuz ben de anlamadım. Evet. Çok kibar söylüyorum. <laughs> evet. İlerleyen dakikalarda göreceğiz. Evet. Uzun bir hazırlık süreci yapıyor. Geçiriyor. ve burada en önemli olan birisi şu o sıralarda top icat edilmiş yani kullanılmaya başlamış yüzyıl savaşları sırasında Fransa'ya gittiklerindeki ama çok onlar da etkili değil değil mi? Değil ee, sadece gürültü çıkarıyor ee, ve fakat Fatih şunun farkında sulları geçmek için farklı bir şey yapması lazım daha önceki deneyenlerden ve topu ön plana çıkarıyor ve daha gelişmiş toplar dökmek istiyor. dökülmesini istiyor bunun yanı sıra kuşatma ile ilgili teorik kitaplar okuyor önceki kuşatmaları araştırıyor. Çok kuşatma da var Çok yanılmıyorsam var, kaç tane? Bir yani o tabi Bizans kurulduktan kısa bir süre sonra Makedonya kralı geliyor 340'tan itibaren kuşatıyor. Yani devamlı yani bine evet, kuşatma olmuş. Evet. Müslümanların var. Ya. Muaviye zamanında başlayan. Babasının var kuşatması. İlk yıldırım beyaz Osmanlıların kuşatması ve anlamamış bütün. Sadece bir kere alınmış. Neresi olduğunu, ne zaman olduğunu biliyor musun İstanbul? 1204'te. Haçlılar. Latinler. Latinler tabii. Haçlı, Haçlı seferinde gidiyoruz diye gitmişler. Hı hı. İstanbul'u işgal etmiştir. Fakat 1261'de Rumlar tekrar şehri kurtarıyorlar. Anladığım kadarıyla ama kuşattıklarında da çok ciddi tahrip ediyorlar, Tabii. perişan ediyorlar ben şehri. Ve Latinlerin almasının sebebi şu, Haliç'teki zinciri gemileriyle kırıp Haliç'ten giriyorlar şehre. Mesela biz onu yapamıyoruz. Osmanlı'nın o kadar büyük donanması yok. Ve şehir biliyorsun Ayasofya, Ayasofya'nın içine e, hayat kadınlarını çıkarmışlar kürsüsünde. E, yani patriğin vaaz verdiği yerde. Ya şunu muhafazakar bir YouTube'la anlatma. Hasan. Ayasofya'da kadın oynatıp katır sokmuşlar ki lise hadise evet. budur. Katırlar da öldürmüşler bir kısmını. Yani çok ağır hakaret edilmiş. Ayasofya'da evet. kadın oynatmışlardır. Ve e, umumhaneden genel ev yani evet. o odamı var İstanbul'da gelmiş. Fahişe getirmişler. Evet. Putana. Hı, hı. Malum. Onlar Onları oynatmışlardır. Katır kesmişlerdir. Evet. Ve içinde yağmalamışlardır. Yani katırı getiriyorlar. Haçlıların Oradaki yine altınları bilmem neleri falan Tabii. mücadele şeyleri almak için. ikonaları, ikonları. Orada katır şey yapıyor, orada kesiyorlar. Evet. Orada da Patriğin minberinde de kadın, kadın dansöz oynuyor. Kadın Çok. Oynuyor. Ve evet. işte birçok şey hala Venedik'te de. Mesela o meşhur Bizans hatları en çok bilineni. Geçtiğimiz yıllarda Papa özür diledi bu iş için. Yani Ortodokslara yapılan Haçlı seferlerinde yapılan zulüm için özür diledi. Çok özür dileyecekler şeyler var. Ve şeyleri vardı, getirdi hatta. bazı Ortodoksların kutsal emanetlerini geri iade etti. Yani geri iade etti. Geri ha? iade etti. Ya, yani Bak ben Selin Hanım bile. Evet. Selin Hanım evet. bile, fark etti Değil evet. görüyorsunuz. Siz diyorsunuz İngilizce'yi evet. tercih ediyorum evet. diye. O... evet. Ama yanılmıyorsam Bizans yani 1372'den beri Osmanlı'ya da vergi veriyor. Evet vergi veriyor. Ya çünkü bir şey kalmamış. Neresi kalmış? İstanbul kalmış. Silivri kalmış. Yani bu Silivri civarı kalmış, Şile kalmış. Yani Latinler eğer şehri bu kadar tahrip etmeseydi o vakit bu kadar kolay olur muydu Fatih Sultan Mehmet'in işi? Yani o tabii gücünü kırmış Bizans. In. Mesela o İstanbul'un zenginliği gitmiş, gücü kırılmış vesairesi. Yani Doğu Roma bir şehir ve çevresindeki ufak yerlerden ibaret hale gelmiş. Orhan Gazi zamanında zaten daha ikinci padişah zamanında Üsküdar'a kadar geliyor Osmanlılar. Mesela bu şey var, Bugün Sultanbeyli'de bizim program yaptığımız belki seyrettin Aydos Kalesi, Orhan Gazi zamanında fethediliyor. Yani o kale, o kadar İstanbul'a yaklaşmışlar Türkler. Zaten